Ulan Tekin ne egolu adamsın be. Zeki Sivri'nin kurşunuyla öleceğime kendimi öldürürüm dedin yani. Başka boğularak ölmek isteyen varmı beyler?
Zeko.
Bitti mi lan tavlanız?
Telefon.
Bırak çalsın.
Arayan Tahsin.
Behzat. Tahsin abini öldürmek için şu an onun yanında. Aradığına göre belki de öldürdü. Sen de kendini boğmak istiyorsan boğ. Ya bunlar harbiden hıyar ha. Mermiyle ölmek boğularak ölmekten daha kolay. Ne demek ben biraz daha bekleyeceğim Tahsin? Kim var ki Haşmet'in yanında onlar gitsin ben sonra sıkacağım diyor.
Zeki, ne diyorsam onu yap. Ben Haşmet'e sıkayım. Ondan sonra sen oradakilerin işini bitirirsin.